Ortanca Çocukların yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün hepimizin az ya da çok kullandığı meşhur sosyal medya platformu instagram hakkında konuşmak istedim. Bu arada YouTube videolara kaç dislike geldiğini görme özelliğini kapatmış sanırım. İster istemez bence bu durum içerik üreticilerinin hoşuna gitmiştir. Valla benim de gitti yani, ne yalan söyleyeyim. Çünkü dislike sayısına bakıp etkilenip o tuşa basan çok insan vardır yani, eminim ben. Niye öyle bir şey yaptı YouTube bilmiyorum ama eğer siz podcast'i beğenmiyorsanız dislike de atabilirsiniz. Tabii ki de like atmanız tercihim. Neyse, bayağı uzattım burayı ama geçiyorum şimdi konuya. Instagram hakkında yapılmış bir sürü araştırma vardır muhtemelen zararları ile ilgili. İşte şu saatten fazla kullanmak intihar etme ihtimalini artırıyordur falan gibi hani bir sürü şeyler olduğunu hatırlıyorum. Ben daha çok kendi tecrübe ettiklerimden gideceğim. Mesela çoğu insanı görürsünüz gün içinde ne kadar Instagram'da takıldığını kontrol eder. Bazıları hatta üzülür, bu kadar harcadığım saati başka bir şey yapmaya harcasaydım diye, ama sabah uyandığında yine eli direkt telefona ve Instagram'a gider ve seri seri Reels'leri izlemeye başlar. Çoğu insan bunu yapıyor eminim zaten. Bu arada ben de bir ara uykudan uyanmak için Instagram'ı kullandım. Alarmla birlikte uyanınca hemen bir Instagram'ı açıp sesli bir video geldiği zaman çapaklı gözlerinle bu video neyin nesi diye merak edip bakınca insan ister istemez bir açılıyor. Uykusu insanın bir açılıyor. Benim için yani Instagram'ın tek pozitif etkisi bu olabilirdi. Ama artık bunu da yapmıyorum. Türkiye için bakarsak Instagram artık bizim milli sosyal platformumuz. Facebook öleli harbiden çok oldu ve insanların çoğu ilk başta Twitter'a geçti ve oradan da Instagram'a kaydılar. Daha çok insanların çoğunluğu Instagram'da toplandı. Niye? Tabii ki de daha yüzeysel bir platform. Tabii yanlış anlamayın, Twitter'ı övdüğümden değil. Hani aylar önce Twitter Şizofrenleri diye bir podcast bile yapmıştık. Dinleyebilirsiniz sonra da. 5-6 aydır ben artık Instagram'dan koptum. Nedenine gelirsek direkt tabii şöyle bir olay var. Hani insanlar burada sahte davranıyor, olmadıkları gibi birisi oluyorlar diyebilirim. Ama bunun artık zaten herkes farkında. Ve herkes de rolünü oynamaya devam ediyor. Çoğu insan da şikayet etmiyor aslında bu durumdan. Instagram'da paylaşım yapılırken başka bir olay. İşte tepki çekilecek büyük bir suç işlendiğinde herkes bu durumun farkına varılması için paylaşıyor veya özel günler, bayramlarda kutlama yapıyor insanlar. Genelde bu dediklerim zaten InstaSnap olarak atılıyor. Kardeşim bayram kutlasın adam da ya da işte tecavüzcü katile tepki göstersin, ne var bunda diyorsunuz, haklısınız. Sorun yok elbette. Instagram öyle bir ortam ki herkes snap atıyorsa mesela illa bir şey olmuştur ve söylenen şeyler de aşağı yukarı benzerdir. 20-30 tane fotoğraf gelir karşınıza, benzer şeyler anlatılmaya çalışır. Bu kadar benzer şekilde ve böyle maruz kalmak da bence bir beyin erozyonuna yol açıyor yani. Neyse buraya da geçelim. Sakat bir konu çünkü. Platformun amacı zaten fotoğraf paylaşmak. Hani güzel bir fotoğraf çekin, doğru açıdan olsun, ışığı güzel olsun, gerçek hayatta görünebileceğin en iyi 20-30 halini profiline ekliyorsun mesela. Sonra ne oluyor? Sırf böyle snap atmak için gittiğin bardaki ortamı falan çekip atıyorsun. Ya bunu herkes yapıyor elbette. Ama artık yani bununla yaşamak sanki acı vermeye başladı çoğu insana da. Yani dışarıda bir sosyal ortamda otururken dikkat edin. Biraz yüzler sırıtmaya başlasın. Birazcık güzel bir ortam olsun, sıcak bir sohbet dönsün. Hemen telefonlar çıkıp flashlar patlıyor, snapler atılıyor. Hiç şaşmaz. Dikkat edin buna.
Başkalarına yaptıklarını gösterme eğilimi inanılmaz arttı insanlarda. Geçen gün Okan Bayülgen programında da bu olaydan güzel bir şekilde bahsetmişti. İşte herkes kendi dünyasında ünlü sanıyor kendini diye. Alınan like'lar, insanlara izlettirdiğin snap'ler insanın beyninin yapısını bozuyor bence. Diyorsun ki ben evet bayağı izleniyorum. İşte 2000 kişi snap'ine tıklarsa sanıyorsun ki herkes böyle didik didik, herkes seni kolluyor, ne yaptığını merak ediyor sanıyorsun ama çoğu geçiyor zaten o şeyleri, o snap'leri. Yoksa hani düşünsenize, neden normal hayatta göründüğümüz gibi gayet paspal bir halde, pijamayla ya da çok doğal bir halde kimse fotoğraflarını atmıyor? Zaten bakın günde 4-5 tane snap atan, hiç şaşmadan 4-5 tane snap atan insanların hayatlarında genel bir eksiklik oluyor. Mutsuz oluyorlar harbiden. Okuldan bile arkadaşlarım var. Sahte snapler atan falan. Çok utanç verici bir olay. Yakın arkadaşları olduğum için bazen söylüyorlar. Hani ben de dalga geçiyorum bu konuda. Genellikle harbiden bir mutsuzluk söz konusu. Mesela bu konu genellemekten korkmadığım bir konu. Hani insanlar mutsuz ve ben buradayım. Bana ilgi gösterin diye bağırıyor adeta. Attıkları fotoğraflarda hani ne kadar havalı, ne kadar mutlu görünseler de olmak istedikleri kişiyi aslında bence orada yansıtıyorlar. Yani oldukları kişiyi değil. Ben işte atıyorum Fatih kişisiyim ve olmak istediğim en iyi kişiyi oraya göstermek istiyorum. Yani hayalimdeki kişiyi oraya koyuyorum. İnsanlar gerçek hayattaki kişiyi görmüyor yani. Sen yapmıyor musun dersen elbette belli bir zaman ben de sürüye ayak uydurdum. Ve yaparken de hep dedim ne yapıyorum lan ben diye. Yaptığımız şeyin bir amacını düşündüm. Hani yok. Tıpkı mesela sigara içmek gibi. Amacı var mı? Yok. Seni mutlu ediyor mu? Yani dozunu alıp rahatlıyorsun sadece. Bu sosyal medyada işte böyle bir bağımlılık aslında. Kendini yönlendirmeden bilinçsiz bir şekilde kimse bu sosyal medya platformlarından da kaçamıyor gerçekten. Kaçabileceğini düşünmüyorum. Çünkü zaman içinde bu sosyal medya nasıl yayıldı biliyor musunuz? Yavaş yavaş bu Facebook zamandan sonra işte atıyorum Instagram çıktı, Twitter çıktı. Eskiden atıyorum 10 kişinin 4'ü sosyal medyayı aktif kullanıyordu. Sonra millet baktı. Aa herkes burada. Eğer ben olmazsam bir şey kaçırırım. Ya da sosyal hayattan geri kalırım gibi bir sanrıya düştü ve bir anda o 10 kişiden 9'u sosyal medya kullanmaya başladı. Ama içeri girip bakıyorsun dipsiz bir kuyu. Herkes bir şeyler yapıyor ama neden yapıyor ya da nereye gitmek istiyor bilmiyor. Sen de bilmiyorsun. Sorduğunda ben kendim için yapıyorum gibi bir absürt cevap alıyorsun. Sonra devam ediyorsun paylaşım yapmaya. Herkes bir şeyler yapıyorsa, herkes bu uygulamayı kullanıyorsa insanların bir bildiği vardır deyip ömrünü yemeye devam ediyorsun bu platformda. Yani bizim insanımız bazında da konuşursak harbiden bir abartılı paylaşma olayı var. Birisi dışarı çıkıp dışarıda attığı bir basketi ağır çekimde snap atıyor. Bakın bu kişi 25 yaşında falan. Olgun birisi sözde. Bu kadar artık anlamsız snapler, ben buradayım snapleri diyorum ben buna. Bu kadar gereksiz şeyleri görmek beni zaten Instagram'dan tamamen soğuttu artık.
Bizdeki bu oversharing dediğimiz olayı, gereğinden fazla paylaşma olayını ben Erasmus'tayken daha iyi anlamıştım. Yani İsveç'e gittiğim dönemde insanların da sosyal medya alışkanlığını iyi kötü inceleme fırsatım oldu. İtalyan, İspanyol, Fransız, İrlandalı, Finlandiyalı, aklınıza gelebilecek her insana baktığımda yine refah sahibi ülkelerden gelenler çok çok daha az sosyal medya paylaşımı yapıyor. Yapıyorsa da kendine göre bir anlam taşıyor. Hani çok çok özel bir anı olabilir. Bizim gibi ülkelerden gelenler, mesela Hintliler aynı bizim gibi sabah akşam paylaşım yapıyorlardı. Yurtça gittiğimiz bir partide tırnak içinde gayet snap atılabilecek hoş bir ortam var. Kimse öyle triplere de kolay kolay girmiyordu. Hani bir snap atayım şurada falan diye. Abartı sayıda paylaşım yapan insanda küçümsemek veya aşağılamak için söylemiyorum ama çoğu zaman bir psikolojik problemi olma ihtimali oluyor. Çünkü paylaşım yapmayan insanları da gördüğümde gayet kendiyle barışık, sakin insanlar oluyorlar. Bunun tamamen bir tesadüf olduğunu da düşünmüyorum. Foto atmazsam ölürüm gibi bir tribe girmiyorlardı oradaki insanlar. Mesela hatta bir tane İtalyan kız demişti ki siz Türkler neden bu kadar kasıntı pozlar verip fotoğraflar atıyorsunuz? Çok garibimize gidiyor demişti. Başka Türk arkadaşları falan da varmış. Ondan da bahsetti. Ben tabii güldüm. Bir şey diyemedim, demedim de. Kız gayet güzel bir tespit yapmıştı. Sonuç olarak bu Instagram'dan ticaret yapmıyorsanız ya da 10K takipçi yapıp krem satıp ya da bu büyük influencerlar harici Instagram'ın normal bir bireye faydası olduğunu hiç düşünmüyorum. Hatta çok daha fazla zararı var. Instagram demişken hani çok daha büyük bir bela var. Onu da unutmayalım. TikTok yani gümbür gümbür geliyor. Beterin beteri var gerçekten. Bölümümüzü de bitirmeden ve siz videodan çıkıp gitmeden bir like'ınızı alırım ve bildirimleri açarak da bize destek olabilirsiniz. Like atmadan dinleyip geçtiğinizde bizim için bu tamamen bir kaybolan bir zaman demek oluyor. O yüzden lütfen like ya da dislike atın, yorum atın. Her zaman okuyoruz yorumları, dikkate alıyoruz. Bizi kimin takip edip etmediğine bakıyoruz mutlaka. O zaman Ortanca Çocuklardan da bugünlük de bu kadar. Ben Ömer. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.